Merhaba sevgili dostlar, ben Sinan Ergin. SE VIDEO kanalına hoş geldiniz. 2017 yılına sayılı günler kaldı ve ben yeni yıla girmeden takipçilerim için özel bir video hazırlamak istedim. Peki nasıl bir video hazırlayacağız? Takipçilerim bu videoda yeni yıl için cümleler kuracaklar fakat kelimeden kelimeye, kişiden kişiye atlama olacak. Yani bir kelimeyi birisi söylerken ikinci kelimeyi bir başkası söyleyecektir ve bu şekilde bu devam edecektir. İster cep telefonunuzla kayıt alın, isterseniz ekipmanlarınızla, kaliteli ekipmanlarınız varsa bununla da kayıt alabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Burada önemli olan videonun net olması ve sesinizin de tabii net olması, anlaşılır olması. Arkada gürültü olmazsa daha iyi tabii ki. Sessiz bir ortamda bunu yaparsanız çok daha güzel olur. Dışarıda gürültülü bir ortamda yaparsanız çok elverişli olmaz. Bu yüzden size tavsiyem video kaydınızı da yaparken bunu sessiz bir ortamda yapmaya çalışın ve görüntü de hani çok net olmasa da yeterince net olsun. Şimdi sizlere söylemeniz gereken cümleleri örnek bir video ile aktaracağım. Evet, şöyle bir cep telefonuyla mesela çekebilirsiniz. Akıllı bir telefonla bunu çok rahat yapabilirsiniz. Şöyle karşısına geçip yüzünüz tam çıksa daha güzel olur ve tabii ki sesinizin de net çıkması için gürültülü olmayan bir ortamda bu şekilde çekim yapacaksınız ve bana bu şekilde göndereceksiniz. Peki nasıl yapacağız? Bir örnek göstereyim hemen.
Bir yıl daha bitmek üzere. Yeni yıla sayılı günler kaldı. Peki bu yıl neler yaptık? Sizler için hazırladığım videolara daha güzelleri eklenmesi dileğiyle. Yeni yılınız mutlu, huzurlu, eğlenceli ve barış dolu olsun.
Mutlu yıllar! Bu cümleleri kayıt cihazlarınızda kaydedip bana ulaştırmanız gerekiyor. Bunu galiba upload yoluyla yapmak en güzelidir. Birkaç tane upload sitesi zaten var. Oralara upload edip bana link gönderebilirsiniz. Ben size açıklamalar kısmından zaten detayları aktaracağım. Bana nereden nasıl ulaşabilirsiniz? Bunlardan açıklamalar kısmına zaten bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, detaylar bu şekilde. Açıklamalar kısmından nereden nasıl ulaşabileceğinizi, bana nereden ulaşabileceğinizi ve videolarınızı nereye upload edebileceğinize dair detayları yazdım. Açıklamalar kısmında detaylar mevcut. Videolarınızı bekliyorum arkadaşlar. Büyük bir heyecanla bekliyorum. Katılmak isteyen herkes mutlaka bana aşağıdaki açıklamalar kısmında yer alan kaynaklardan ulaşsın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.